Arkadaşlar videoyu bir daha
Yanlış ya da eksik bir numara tıkladınız. Lütfen tekrar deneyiniz. The number you have called does not exist.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum.
Vodafone internet müşteri hizmetleri.
Daha video başlamadan zaten burada başlayacağımıza eminim. Burada başlayacağımız için lütfen bu videoyu like atın. Bu kodu vereceğim, bu on bin beş bin like atarsanız. Adım Poyraz Efe altmış bir elli beş. O kanala da gelip bana like atabilirsiniz. Diğer kanalımda da bana like atabilirsiniz. Boy Canan Tekeli diğer kanalımın adı da. Lütfen o kanalımı da açmayı unutmayın bu kanalı bulunca.
Voda, Vodafone internet müşteri hizmetleri telefon numarası.
O yüzden şimdi sizden çok bir şey istemiyorum.
Vodafone internet müşteri hizmetleri telefon numarası.
Like atın, abone olun, bildirimleri açın ya. Bu kadar kolay abi ya. Bu kadar kolay. Hadi neyse videomuza geçelim.
Vodafone hatlarımızdan beş yüz kırk ikiyi, diğer operatörlerden ve sabit hatlardan sıfır.
Ah, öğretmenim de gelmemiş. Lan biraz. Oh, öğretmenim daha gelmiş. Ama öğretmenim niye gelmedi? Bari bir Fatih bir ne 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 ne.
Poyraz sus.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Az önce dediğim ama like atmamışsınız. Tekrar söylüyorum. Hadi bu kadar basit. Para vermenize bile gerek yok ya. Niye bana like atmıyorsunuz da diğerlerine like ediyorsunuz? Bak sizin ise bu bozan kodlarını da veririm ya. Yeter ki like atın ya, şu üstünün kodunu veririm ya. Allah Allah, niye bana like atmıyorsunuz?
Allah Allah. Bakın bu asker önceki videomda görmüşsünüzdür. Bu asker Türk askeri. Şimdi biz bir tane Kahramanoğulları. Bu da benim diğer askerim, daha Robux'um olmadan önce. Tam bir Türk babası. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada bitireyim. Bu tarz videolarının gelmesini istiyorsanız, yani şimdi videoyu bitirmemi istemiyorsanız birazcık like atın, çünkü like ihtiyacım var benim şu zamanlarda. Ama kapanırsa sorumlusu ben değilim. Bu videolar geç gelmiyor. Diğerleri gibi ben okula gitmiyorum. Önceden gidiyordum. Önceden videolarım geç geliyordu. Okula gitme masraflarım oluyordu. Ama şimdi olmuyor. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Anneniz babanız inşallah sağlığı iyidir. <sighs> Türk, e, Türk askerinin de kodlarını vermemi istiyorsanız, yani bakın şimdi şu komandonun neredeydi benim komandom ya? dokuz dokuzdaydı benim komando. İşte bu Türk askerinin kodlarını vermemi istiyorsanız on bin like atın. on bin like değil mi ya da beş bin atın ya. İşte bu Türk askeri. Bu kadar kolay, ücretsiz bir şey. Yani. Hepinize merhaba seyirciler. Ben Demet. Asker silahımı ver. Tamam. Arkadaşlar bay bay. Bu videomuz bu kadardı. Bak yine bay bay yapayım. Ama sen en iyisisin. Doğru. Bu videoya like at. Abone ol. Bu videoya like at. Abone ol. Üstüne bildirimleri aç. Yaptın mı? Aferin sana. Şimdi yetmen gereken tek Roblox adını yazmak. O zaman sana sıkacağım, kabul etmek. Kabul edersen.